Merhaba, üç D baskılarda modellerin tabloya oturacak kısımlarındaki alanları az veya dayanıksız ise belirli bir katmandan sonra modelin tablodan ayrılması kaçınılmaz oluyor. Özellikle destek gerektiren modellerde desteklerin tutunması için raft kullanılması faydalı olacaktır. Diğer bir durum ise A B S, A S A gibi malzemelerin tabloda bulunan yüzeyleri tutunma veya büzüşme sorunu yaşayabiliyor. Yaşanan bu durumları en aza indirmek, sorunsuz tutunma elde etmek için slicer'ların sunduğu çözümlerden biri de raft özelliğidir. Kısaca raft, modelimiz ile tablo arasında birkaç katman oluşturarak nesnemizden daha geniş bir alanda tutunma sağlayan özellik diyebiliriz. Şimdi sizlerle Orca Slicer'da sol taraftaki menüde destek kısmında yer alan raft özelliğini detaylıca tanıyalım. Raft katmanları alanından kaç katman raft kullanacağımızı seçebiliriz. En az iki katman olarak bu özelliği kullanabiliriz. Raft katmanlarını ikiye ayarladım. Plakamızı dilimleyelim. Modelimize yaklaşalım. Gördüğünüz gibi modelimizin tabloya değen kısmı çok güçsüz, yani alanı çok düşük. Bu sebeple bu modelin bu şekilde tabloya tutunması çok zor olacaktır. Filamentin filamente tutunması daha iyi olduğu için raft özelliğini kullanmamız bu tip modellerde bizim faydamıza olacaktır. Buradaki raft katmanlarını incelediğimizde en altta bizim ilk katmanımız oluşuyor. Onun üzerinde ise arayüzümüz oluşuyor. Renk şemasını açalım. Gördüğünüz gibi şurada koyu renkli olan kısım bizim destek arayüzümüz. Yani raftımızın arayüzü. Arayüz ne demek? Model ile parçanın birleştiği katmana biz aslında arayüz katmanı diyoruz. Raft kontak Z mesafesi alanından nesnemiz ile üst raft arayüzünün arasındaki tutunmayı sağlayan mesafeyi ayarlayabiliriz. Buradaki değeri düşük tutarsak parça rafta daha iyi tutunacak ama daha zor sökülecektir. İdeal değeri bulmak için deneme baskısı alıp ideal değerimizi bulabiliriz. Destek videomdan hatırlıyorsanız bir destek modeli basmıştık. O modelde üst Z mesafesini ayarlamıştık. Aynı bu tip modellerde de bizim Z mesafesini ideal değer olarak ayarlamamız iyi olacaktır. Örnek vermek gerekirse benim bu modelim için arayüzümle parçamın tutunduğu yerdeki mesafeyi sıfır virgül bir olarak ayarladığımda buradaki raft arayüzünün parçaya tutunması daha iyi olacağından parçam daha sağlam çıkacaktır. Raft arayüzü ile modelin birleştiği yer sizin için önemli değilse, yani kaliteden birazcık ödün veriyorsanız buradaki Z mesafesini oldukça düşük tutabilirsiniz. Ben bu değeri genelde sıfır nokta bir milimetre olarak kullanıyorum.
Raft özelliği destek ayarlarımız ile doğrudan bağlantılıdır. Raft katmanımızın desenini değiştirmek istediğimizde arayüz deseni kısmından istediğimiz deseni seçebiliriz. Konsantrik seçtiğim için gördüğünüz gibi raft arayüz desenim değişmiş oldu. Raftımızın yoğunluğunu değiştirmek istediğimizde başlangıç katman yoğunluğu kısmından bunu ayarlayabiliriz. Raftımızın genişliğini arttırmak istiyorsak ilk katman genişletme kısmından ayarlayabiliriz. Son olarak raft özelliğinin tutunması düşük nesnelere olan faydasını görmek için örnek olarak videoyu izleyelim. Bildiğiniz gibi Orca Slicer'la ilgili elimden geldiğince kaliteli ve detaylı videolar çekmeye özen gösteriyorum. Kanalımızın gelişmesi için abone olmayan arkadaşların abone olmasını, kitlemizin büyümesi için çevrenize önermenizi rica ederim. Hepinize destekleriniz için teşekkür ederim.